Başladık mı? Geç kaldım ya. Kendi videolarımı seyrederken dalmışım. Çok çok cazip geldi. <coughs> Evet. Oyun. Biraz oyun, biraz olasılık. Şimdi oyun şu. Bende 5 lira var. Sende 8 lira var. Yazısı atıyoruz. Önce adil parayla atalım. %50 %50 adil parayla. Diyelim ben tura gelince kazanıyorum. Sen yazı gelince kazanıyorsun. Attık. Tura geldi, ben kazandım. Sen bana 1 lira verdin. Attım. Attık. Yazı geldi. Bu sefer sen bana 1 lira vereceksin. Daha önce ben senden 1 lira alıyordum. Şimdi sen bana 1 lira vereceksin. Şaka.
Kazanır.
Tura gelirse sen bana 1 lira veriyorsun. Yazı gelirse ben sana 1 lira veriyorum. Tamam. Ve bu oyun ikimizden birisinin parası kalmayana kadar oynuyoruz. Birinci soru. Bu oyun biter mi?
Biter. Biter. Biter.
Ortalama olarak.
Niye biter? Biterse. Bende 5 lira var, onda 8 lira var. Yani bir yazı bir tura, bir yazı bir tura gelirse oyun bitmez. Değil mi?
Ama olasılığı sıfır onun.
Onun olasılığı sıfır ama başka da olabilir. 2 yazı gelir, 3 tura gelir, 2 yazı, 3 yazı falan böyle. Evet.
Hocam eğer sizin farkınız 5 açılırsa ona 5 lira fazla verirseniz oyun direkt biter. Demek ki oyun bitebilir.
Oyun bitebilir tabii ki. Kesinlikle oyun bitebilir. Ama %100 biter mi?
Abi bu şeyle aynı değil mi? Kanıtı.
Çekirge.
Çekirge aynı. Aşağı yukarı aynı yani.
Niye aynı? Nasıl ikna edersin birisine? Niye biter?
Hı. Hı, evet.
Yani bu çekirge 8'e kaç farklı yolla gidebiliyorsa
Hı. Yani
Ne kadar vereyim? Bir 10 dakika vereyim. Doğru argümanı. Herkes izleyenler var mı orada?
Var hocam. Şu an 3 kişi görünüyor.
Evet. Ben de 5 lira, onda 8 lira var. Yazılı oynuyoruz. Kazanan diğerinden 1 lira alıyor. Kimse de para kalmadığı zaman oyun bitiyor. Bu oyun %100 biter mi? Buldunuz mu? En kötü durum ne olabilir? Esat mıydı adın?
ara.
Aras. Ha. Aras Bey için en kötü durum ne olabilir?
Benim için mi?
İkimiz ne olabilir durum? En kötü durum. 1'e 12 olabilir değil mi?
Hı hı.
Değil mi? En kötü durum 1'e 12 olabilir. Benim 12 liram olur, Aras'ın 1 lirası olur. Aras yazı gelince kazanıyor. Tura benim. Yazı gelince kazanıyor. Şimdi 12 defa yazı gelme olasılığı yok mu?
Var. Var.
Kaç? Üst üste.
1 bölü 2.
Ha?
Ay yok. Öyle bir şey.
Evet.
Çok
Üst üste 12 defa yazı gelme olasılığı.
Evet.
Kaç?
1 bölü 2 değil mi?
12 defa üst üste yazı gelme. Bir iki atışı değil. Yani sonsuza kadar gittiğimiz zaman 12 defa yazı gelme olasılığı yok mu üst üste?
Var.
Kaç bir olasılık?
1.
1 değil mi? %100.
Ha evet.
Maymun Shakespeare yazıyor ya. Değil mi? Yani 12 defa yazı gelsin lütfen yani. Değil mi? Ya da 12 defa tura. Değil mi? Yani 12 defa yazı ya da 12 defa tura gelsin bu oyun bitecek. Ve illa ki 12 defa yazı ya da 12 defa tura gelecek. Değil mi üst üste? Dolayısıyla oyun bitecek. Kesin mi? Kesin oyun bitiyor. Tamam. <coughs> Şimdi soru şu. Benim kazanma olasılığım kaç? Aras'ın kazanma olasılığı kaç?
12.
Aras demeyelim. Adı B ile başlayan birisi var mı burada?
Burak.
Ha? Burak. Burak'la oynuyoruz. Ali ve Burak. Ali Aras olmaz. Ali ve Burak'la oynuyor. Ha?
Ben oynayayım, siz niye oynayayım?
Senin adın Burak olsun, sen oynayalım. Ha? Ha. Ben kazanmayı severim.
1 ile 12 oranından mı?
Ha?
1 ile 12 oranından mı? Yani sizde 12 lira var, Burak'ta 1 lira var.
Hayır. Hayır. Bende 5 lira var, Burak'ta 8 lira var.
Ha, tamam.
Ya da fark etmez. Bende A lira var, Burak'ta B lira var.
Tamam.
Hı. Ya,
Ne kadar zaman vereyim bunun için?
bir dakika.
Ha?
Bir dakika.
Bir dakika olur mu? Bir 15 dakika vereyim. 15 dakika sonra bir defa daha buluşalım. Ha? Oyun %100 bitiyor değil mi? Demek ki ya Burak kazanacak ya Ali kazanacak. Ali'nin kazanma olasılığı kaç? Burak'ın kazanma olasılığı kaç? Evet. Var mı cevap?
Evet. Yani bu şey sezgisel olarak var.
Yok.
Kanıtlayamadım ama doğru olduğuna eminim yani.
Neredeyse eminsin.
Ha?
Neredeyse eminsin.
Yani kanıtlayamadığım için neredeyse eminim. Yoksa eminim yani.
Peki. Yapamadınız sonuç olarak. Oradan da biz kimse yapamadı herhalde.
Yok, cevap yok.
Ha?
Cevap yok.
Cevap yok. Peki. Zor geldi demek ki. Nitekim zor da. Değil mi? Zorluk nerede? Nedir zorluk? Nerede zorlandınız? Problemin nesi zor yani?
Aslında bir önceki probleme çok benziyor.
Zorluk nerede? Problemi nasıl değiştirirsek daha kolay olabilirdi? Ne yaptınız? Ne denediniz? Ne yaptınız?
Şey denedim. 0 mesela 0, 13 bir şey doğru aldım. 0 ve 13 noktası var. Benim 5 liram olduğuma göre ben 5. 5 değil. 1 bölü 2 ihtimali sağa gidiyorum. 1 bölü 2 ihtimali sola gidiyorum.
Evet.
Bunu düşündüm ama sonra neden yapamadım?
Evet. Sizler neler denediniz?
Ben şey düşündüm. İspatlarda 2 sıra gelme olsun 6 bulmuştuk ya derslerin en başında.
Efendim?
Dersin en başlarında hani geçen derslerde 2 sıra gelme olsun 6 bulmuştuk. Dedim ki 5 lira hani üst üste gelirse kazanıyor. 5 lira gelme olsun.
Ama yani 5-8'den sonra oyun 6-7 de olabilir değil mi? Ben kazandım 6-7 de olabilir. Ha. Başka kim ne düşündü? Peki. Devam edin. Niye yapamadığınızı üzerine düşünün. Yani problemdeki zorluk ne? Sonra o zorluğu kaldırmaya çalışalım. Hafifletmeye çalışalım ya da. Tamam mı? Bir 5 dakika, 15 dakika vermiştim. Bir 7 dakika daha veriyorum. Kaç saat şimdi?
41.
Ha?
41 geçiyor.
Kaç?
5'i 41 geçiyor.
41 geçiyor. 7 dakika çok tuhaf olacak. Bir 4 dakika daha düşünün. 5 dakika daha, 10 dakika daha, 9 dakika daha düşünün.
9 dakika hocam.
9 dakika daha.
Tamam. 50'de başlıyor.
9 dakika daha. Yani illa çözün demiyorum problemi. Problemi çözmek için değil. Problemdeki zorluğu yakalamak ve o zorluğu hafifletmek için. Daha kolay problemleri çözelim. Tamam? Evet. Ne buldunuz zorluk?
Sayılar bir saçmaydı. Büyük
Sayılar büyük değil mi? Sayılar büyük. Benim 1 liram olsa 12 lirası olsa daha kolay olmayacak mı? Değil mi? Yani bir problem zorlandığı zaman ilk yapacağınız şey o. Yani hemen pes etmeyin tabii. Hemen pes etmeyin. Yani ben problemi ele aldığım zaman problemi basitleştirmedim. Ama benim şeyim vardı, deneyimim var. Zor problemlerde ben de öyle yaparım. Bana da zor gelen problemlerde basitleştiririm problemi. Sonra yavaş yavaş zorlaştırırım. Hiç olmazsa böylece bir insight denir, ne bir sezgi kazanırım. Peki şimdi benim 1 liram var.
Burak.
Burak'ın 2 lirası var. Kazanma olasılıklarımız kaç? İkimizin de 1 lirası varsa oyun bir hamlede bitiyor ve %50 %50, doğru mu? Peki. Şimdi oyun kesin bitecek. Dolayısıyla şeyi de hesaplayabiliriz. Kaç hamlede bitecek oyun ortalama? Beklenti hesaplayabiliriz. Benim 1 liram var. Burak'ın 2 lirası var. Kazanma olasılıklarımız ve oyun ortalama kaç hamle sürer? 15 dakika. 15 dakika mı? Kaç oldu? Saat ne kadar zamanımız var? 10 dakika diyelim. 10 dakika. Yapanlar 15 dakika diyelim. 15 dakika diyelim. Yapanlar 1-2'den sonra 1-3, 2-3 o problemleri alsınlar. 15 dakika diyoruz.